Kaçırdım ya, gösteremedim size dostlar. Sincap vardı, çok sevimli ya. Çok sevimliydi ya. Sincap'ı gördüm, karşıdan karşıya geçiyor, hemen arkasından gittim ama yok, kapının altından girdi kaçtı. Bir durdu, arkasına baktı. Sonra tekrar gitti. Neyse, kamerayı açmışken de bu sohbet isteyen arkadaşlara biraz sohbetle karışık, muhabbetle karışık, biraz da nasihat da demeyeyim de, şimdi nasihat olunca biraz ayıp oluyor. Muhabbet edelim diyelim. Şimdi sevgili dostlarım, sevgili kardeşlerim, yeni motosiklet alan, yeni motosiklet kullanan, daha henüz 1-2 yıllık böyle motosiklet sürücüsü olan sevgili dostlarım, sevgili kardeşlerim. Bazen videoları izliyorum, kazaları görüyorum. İnan o kadar üzülüyorum ki, gerçekten çok üzülüyorum. Böyle ya nasıl olur diyorum, bu kadar basit bir hata nasıl olabilir diyorum. Şimdi bazı arkadaşlar var, hemen işte 125'lik motor alıyorlar. 3-5 hafta sonra hemen böyle bir 500'lük, 600'lük veya ne bileyim daha büyük cc motorlar alıyor arkadaşlar. Ama hepsi demeyeyim, hepsi demeyeyim, bakın yanlış anlaşılmasın. Birçoğu gerçekten çok basit kazalar yapabiliyor arkadaşlar. Çok basit hatalar yüzünden kazalar yapabiliyor ve ben bu duruma çok üzülüyorum. Birçok genç kardeşimiz genç yaşta ya hastaneye düşüyor, kaza geçiriyor ya da hayatını kaybediyor. Ve bu durum beni fazlasıyla rahatsız ediyor arkadaşlar. Biz elimizden geldiği kadar sizlere anlatmaya çalışıyoruz. Bu videoları izleyin. Büyüklerinizin sözlerini dinleyin. Sizlere bir şeyler anlatıyorsak bir şeyler bildiğimiz için sizlere yardımcı oluyoruz arkadaşlar. Bakın biz bu söylediklerimiz bir kulağınızdan girip diğer kulağınızdan çıkmasın arkadaşlar. Bu işin şakası yok. Hatanızın, küçük bir hatanın sonucu büyük sonuçlar doğurabilir. O yüzden lütfen bizleri dinleyin. Şimdi mesela adam gidiyor bu yolda, en basit olarak söyleyeyim. Şu yolda bak, ben şimdi kaçta gidiyorum? 40, 44, 48, tamam mı? Yani olması gereken hızla gidiyorum. Bu hızlarda bile çok basit hatalar yapılabilir. Yaya fırlayabilir. Aradan bir bisiklet motor çıkabilir. Çocuk fırlayabilir, tamam mı? Şimdi bazı arkadaşlar bunları düşünemiyor. Adam abi bir bakıyorum şehir içinde 30'la 40'la 50 ile gitmesi gereken yerde 80'le 90'la 100'le gidiyor. Yani bu özgüven nereden geliyor abi size? Bu özgüven nereden geliyor soruyorum. Sen çok iyi motosiklet kullandığını zannediyor olabilirsin. Acemi arkadaşlara söylüyorum. Yeni motosiklet sahibi olan arkadaşlara söylüyorum. Herkes üzerine alınmasın lütfen. Tamam mı? Aranızda çok güzel çocukluğundan beri motosiklet kullanıyor olan olabilir. Profesyonel insanlar oluyor olabilir. Lafım onlara değil.
Lafım dediğim gibi daha yeni motosikletle tanışan, kısa sürede ben bu işi kaptım, ben bu işi öğrendim, ben bu işi çok iyi biliyorum diyen arkadaşlara sesleniyorum. Evet, sarı yeşil devam. Bu arkadaşlara sesleniyorum. Lütfen arkadaşlar bak, özgüven bir yerde iyidir, bir yerde iyi değildir. Ben bu yaşıma geldim, 50 yaşındayım, motosiklet kullanıyorum, hala da tedirginim. Yani her an her yerden her şey olabilir konusunda tedirginim, tedbirliyim arkadaşlar. Zafer hocamızın dediği gibi, bak buna ben her videomda söylüyorum. Zafer Akçay, YouTube'dan Zafer Akçay. Zafer Hoca'nın videolarını lütfen izleyin arkadaşlar. Yani Zafer Hoca elinden geldiği kadar motosiklet camiasına hizmet vermeye çalışıyor. Gerçekten güzel işler yapıyor. Aynı zamanda eğitim akademisi var. Aynı zamanda da eğitim videoları, yani eğitim videosu demeyeyim de hani bu videolarda kaza yapanların hataları nereden kaynaklanıyor onları anlatmaya çalışıyor. Bunlara kulak verin. Dinleyin abi. Kaybedeceğiniz bir şey yok. Şimdi adam, yine söylüyorum, 3 gün motor kullanıyor. 4. gün ben çok iyiyim, çok profesyonelim. Hadi lan oradan, sen ne biliyorsun? Senin bildiğini biz unuttuk. Vay anasını arkadaşlar. Vay anasını. Ya ben kaç sene oldu ya? Ben 2000'lerde profesyonel anlamda başladık kullanmaya, 2001'lerde. Ondan önce yani bu mobiletlerin olduğu zamanlardan biz geliyoruz. 95-96'lı yıllardan. Anlatabiliyor muyum? 1995-96'lı yıllardan beri ben motosiklet kullanıyorum. 30 yıldır, belki daha fazla. 30 yıldır motor kullanıyorum arkadaşlar. Yani 15-16 yaşımdan beri motor kullanıyorum. Ha bu benim çok profesyonel, çok iyi olduğum anlamına gelmez. Yani benim kaza yapmayacağım anlamına gelmez. Allah korusun. Sen çok iyi kullanıyor olabilirsin. Karşındaki, bak her zaman söylüyorum. Karşındaki hata yapabilir. Motosikletten kaynaklanan bir kaza olabilir. Tekerin kilitleyebilir, zincirin kopabilir. Ne bileyim fren kilitleyebilir. Anlatabildim mi? Yoldan kaynaklı kazalar olabilir. Yolda ufacık bir çukur vardır, adamı tarlaya uçurur. Anlatabiliyor muyum? Yani dikkat edilmesi gereken o kadar çok konu var ki. Bunları nasıl öğreniyorsunuz? Zamanla öğreniyorsunuz. Her motosiklet kullandığınızda yeni bir şey öğreniyorsunuz. Yeni bir tecrübe kazanıyorsunuz. Anlatabildim mi? O yüzden buradan lütfen bakın, tekrar söylüyorum. Yeni motosiklet alan, yeni motosiklet camiasına yeni katılan, 250 cc ve üzeri motosiklet kullanan yeni motosiklet kullanıcılarına sesleniyorum. Lütfen dikkat edin. Lütfen kendinize yani güvenin ama bir o kadar da güvenmeyin. Tamam mı? Tedbirli olun. Tedbiri elden bırakmayın. Ekipmansız motosiklet kullanmayın. Kask, ceket, eldiven, pantolon, bot, Bulduğunuzu giyin abi üstünüze. Bulduğunuzu giyin. Yani sen düşersin, yuvarlanırsın, motor paramparça olur. Tamam mı? Hiç önemli değil. Parayla olacak olan şey yerine gelir. Kazanırsın, çalışırsın, tekrar alırsın. Ama bir yerin kırıldığı zaman, bir yerin acıdığı zaman, Allah muhafaza geriye dönüşü olmayan bir sakatlık olduğu zaman ömür boyu pişmanlık duyarsın. O yüzden lütfen dikkatli olun, dikkatli sürün. Artistlik yapmayın abi. Artistlik hareketlerden kaçının. Şuradan bir ön kaldırayım, bunlar beni beyaz. Ya ben bu yaşıma geldim, ön kaldırmayı bilmiyorum ya. Öğrenmek de istemedim. O kadar racing motor kullandım. Ha, kendi isteğin dışında kalkıyor. Tamam, yüklendiğin zaman ön teker kalkıyor, havalanıyor. O ayrı konu ama kendim bilerek inanın hiçbir zaman ön kaldırmadım. O kadar yıllardır motor kullanırım. Bunu yapmadım, yapmam da. Motosikleti en iyi kullanan, motosikletin üzerinde en fazla kalandır arkadaşlar. Yani sen 65, 70, 80 yaşına kadar motosiklet kullanabiliyorsan, bu yaşlarda motosiklet kullanıyorsan en iyi sürücü sensin. Senden daha iyisi yok. O yüzden daha uzun süre motosiklet kullanmak istiyorsanız şimdiden tedbirinizi alın. Dikkatli kullanın. Acele etmeyin. Artistlik yapmayın. Hata yapmayın. Tamam mı? Öngörün. Öngörülü olun. Yani mesela yolda yolun rengine dikkat edin. Yolda kaygan bir şey var mı? Çizgilere dikkat edin. Tabelalara, levhalara dikkat edin. Giremeyeceğiniz viraja hızlı girmeyin. Ne kadar o viraja nasıl girebileceksen o hızla gir. Yani ne kadar tecrüben varsa o hızla gir viraja. Tamam mı arkadaşlar? Bakın bunları söylüyorum, kimse bana kızmasın. Hepsi bunların sizin iyiliğiniz için. Evet, devam. Pili bitirmeyelim fazla. Şu ana kadar demin kontağı kapattım, açtım ben o sincapın olduğu yerde trip sıfırlamış. O zaman buradan bakalım. Yaklaşık 33 kilometre olmuş arkadaşlar. Devam ediyoruz. 33 kilometrede bakalım ne kadar gidecek. Evet sevgili dostlarım, şu an neredeyiz? Nazarköy'deyiz. Şu camı açayım artık ya, çok sıcak oldu. Bu arada <laughs> Ekim'in kaçı oldu? Evet. Ekim'in kaçı oldu? Hala da sıcak var. Bak şu göbekte kocaman bir nazar boncuğu var arkadaşlar. Burası Torbalı'ya gidiyor. Tamam, yeşil yandı, devam. Burası da Nazarköy'e gidiyor. Şöyle bak, tabelayı göstereyim size. Burada kahvaltı salonları, ondan sonra piknik alanları, gezilecek yerler falan var. Çok güzel yeşillik bir yer. Düğün salonları. Bak, kahvaltı 275 liraymış.
Burada otopark var. Aracınızı şuradan gireceğim. Şu dere girişi diyor. Aşağıda burada şeyler var. Lokantalar var. Oradan gireceğim arkadaşlar. Ya her dakikasını, her saniyesini göstermek istiyorum size ama şarjım da bitmesin diye bu arada. Bak burada mesela bir restoran var. Çok güzel. Derenin içinde. Şuradan bir gidelim. Bu başkasının evine gidiyor galiba. Evet. Yani böyle dere kenarlarında, dere içlerinde masalar falan atıyorlar. Gece aydınlatma falan var, ışıklandırma var. Çok güzel restoranlar var. Bak şurada var mesela bir tane. Görüyor musunuz karşıyı? Devam. Abi motor acayip gidiyor ya. Vallahi inanılır gibi değil yani. Şuraya bak abi. Normal sol şeritten yardırdım gidiyorum. 112, 110, 112, 113, 115. Vallahi gayet güzel. Çok iyi gidiyor. Evet dostlar, Turgutlu'ya gelmiş bulunmaktayım. Böylece bir videomuzun da sonuna gelmiş olduk. Buraya kadar bizi izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize iyi bakın dostlar.